Efendimiz Mekke'de daralınca İslam devletini etrafa yaymak için Taif'e gitti. Orada birkaç gün kaldı. Gayesi Taiflileri İslam'a tanıştırmaktı. Lakin Taif'in zalim putperestleri ve aşiret liderleri çocukların ve sahilerin ellerine taş tutturarak Hazreti Peygamber'i taşladılar. Gönlü yaralandı, kalbi kırıldı, hak etmeliyle karşılaştı. Yüzü yaralı, nefes nefese bir bahçe duvarının dibine oturdu. Yüzündeki kan izleri ve yorgunluğun işaretlerini temizlerken Cebrail yanına geldi ve Cebrail şöyle dedi: Allah beni sana gönderdi. Arzu ediyorsan şimdi Taif'in dağlarını bir araya getireyim. O sessiz ve sakindi. Sert değildi, acımasız asla. Kalbinde nefrete yer yoktu. Başını kaldırdı ve Cebrail'e şöyle dedi: O halimi görüyor. O bunu istediyse kabulümdür. Ama Taiflilerin helakını kabul etmem. Allah'ım, Taiflilere iman nasip et. Sonra elini kaldırdı ve şöyle dua etti: Allah'ım, güçsüz ve çaresiz kaldığımı, hak nazarında hor görüldüğümü ancak sana arz eder ve şikayet ederim. Ey merhametlilerin merhametlisi! Herkesi zayıf görüp de dalına bindiği biçarelerin Rabbi sensin.